Başarılar diliyoruz bir kez daha takımımıza. Artık son kontroller sahada. Elazığ'da futbol oynamaya elverişli bir saha var. Bu güzel coşku inşallah 90 dakikanın sonunda da devam edecek. Ve düdük çaldı, Elazığ'da maç başladı. Başarılar Elazığspor'umuz. Konuk takım başladı. Savunmaya atılan top. Hasan Ekici. Hasan'dan Mesut Saray. Mesut iyi yere.
Hadi gol ol.
Haydi Ömer. Kalecide kaldı top.
Göğsüyle alsa.
Mesut geldi. Doğrudan kaleye, üstten dışarıya out. 12. dakika içerisindeyiz. 0-0'lık eşitlik var karşılaşmada. İsmet köşe atışını kullanacak oyuncu Elazığspor adına. Ceza alanı oldukça kalabalık, atış kullanıldı. Bir kafa, gol oldu.
Gol. Gol!
Gol Ömer Faruk.
Erken gelecek.
Evet. Ömer Faruk Zeki'nin formasını arkadaşlarından aldı. Tribünlere gösteriyor. Zeki Korkmaz. O da bugün sakat olduğu için takımdaki yerini alamıyor. Bu golü Ömer Faruk arkadaşı tecrübeli oyuncu Zeki'ye hediye ediyor. Biz de tüm Elazığ'a hediye ediyoruz.
Maçı gidişattan belli yani. Erken gol gelecek. Elazığspor gol atmayı arzu ediyor. İştahlı bugün. Rakip de zaten sezonu bitirmiş bir takım. Niye yenmeyelim? Niye galip gelmeyelim?
Bakalım çizgide topu kontrol ediyor. Orada rakibe çarpan top bir kez daha orta. Şimdi gol pozisyonu. Kalecide kaldı Ömer Faruk.
Beklemediği bir toptu.
Evet. Şahin Ali ileriye doğru araya girdik, topu aldık ama bir top kaybı, offside pozisyonu var. Çok dikkatli olmak lazım. Gol pozisyonu olabilir. Bravo kaleci Hakan. Yine atışı kullanacak oyuncu, atış kullanıldı. Ceza alanına doğru orada bir faul vardı ama top dışarıda, out. Böyle en azından
Böyle biterse kağıta düşer. Averajla, ikili averajla kağıta düşmüş olur.
tamamlamamız lazım. Evet.
Ama bizim 1-0'a yatmamamız lazım.
Ve gol oldu mu? Offside, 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 offside.
Offside.
Mı? Out mu? Şimdi İsmet ortası içeriye, bir kafa, kaleci son anda.
Kağıta düşer. Gol olur.
İsmet Hakkı duran topları bugün kullanıyor.
Geçer.
İsmet orta içeriye geçti. Ama olmadı. Şimdi atış kullanıldı arka noktaya, boş pozisyon.
Gol olmadı.
Çok net bir pozisyon kaçıyor Muhammed Ensar Çavuşoğlu. Emre Usta. Emre boşta bir arkadaşını arıyor. Sola bıraktı ama orada kimse yok. Şimdi İzzet araya girdi. Bir ara pası Mesut'a geldi top. Mesut önü gol pozisyonu. Mesut vurdu, gol. Hayır, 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 hayır. Orta alana yönelecekti. Şöyle bir geçti orada Ahmet'i. Ara pasına çok Yiğitcan çok iyi çıktı.
Hadi kontra kontra hadi.
Topu Mesut'a kazandırdı. Mesut solda İsmet var. Onun koşu yoluna. Şimdi İsmet topla buluşacak. İsmet buluştu topla. Karşısında Bilal var. İsmet rakibin üstüne üstüne gitti. Boş pozisyona. Haydi Ömer Faruk olmadı yine.
Hadi be. Geç kaldı. Bir adım geç kaldı.
Enver'e kadar top geldi. Enver sağda Bilal bindirme yapıyor ve ilk 45 dakikanın son düdüğü çalıyor. Karşılaşmanın hakemi son kontrollerini yaptı ve ikinci 45 dakikanın ilk düdüğü çaldı ve Elazığ'da ikinci yarı başladı. İsmet Hakkı, haydi çabuk olalım İsmet, uzaklardan bir şut denemesi dışarıda. Korner.
Kaleciye değdi burada.
İsmet destek bekliyor. Şimdi gerilerden Salih tekrar yanına sokuldu. Şimdi Yağızcan oralardan şut atabilir. Bir şut kaleci. Rakip takımın iki oyuncuları var. Şimdi atış kullanıldı.
Aman aman.
Offside bayrağı kalktı. Çok anlamlı bir düdük çalmış olacak.
Bitti bitti bitti. Bitti hadi bitti.
Ve evet bitti.
Bitti.
Elazığ'da maç bitti.
Bitti.
Tebrikler Elazığspor. Tebrikler.